Sebze meyve haline giden yolda kilometrelerce araç kuyruğu oluştu. İstanbul Bayrampaşa'daki halde gece yarısı izdiham başladı. Hale sebze ve meyve almaya giden market ve pazar esnafı saatlerce trafikte beklemek zorunda kaldı.
Sabah saat 6-7 gibi çıkarız Allah'ın izniyle.
Evet. Mecburen şu an işimiz olmadığı için mecburen bu sırayı bekliyoruz. Yani bir şeyler yapalım diye.
Yurdun farklı illerinden Bayrampaşa haline gelen nakliyeciler de yoğunluk nedeniyle saatlerce giriş yapamadı.
Antalya'dan geliyorum.
Antalya'dan.
Evet.
Kaç saattir yol burada bekliyorsunuz abi sıkıntıda?
Abi saat 3, saat 9'dan beri buradayım akşam.
9'dan beri hale girmek için bekliyorsunuz.
Evet. Evet, aynen.
Aşağı yukarı 10 senedir hale gelip gidiyorum. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Mesela bayramlarda olsun, arifelerde olsun hiçbir zaman böyle bir şeye denk gelmedim.
Bayrampaşa Hali'ndeki izdiham ve kilitlenen trafik sabaha kadar devam etti. Trafik ekipleri ise ulaşımı rahatlatmak için yoğun mesai yaptı.